Herkese merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca Discord kanalımıza da katılarak oyunlar hakkında bilgi edinebilir ve günlük sohbetlere katılarak hoş vakit geçirebilirsiniz. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni videodayız. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda belirttiğim gibi birkaç hafta daha Tomorrow oynamaya devam edeceğim. Çünkü oyun gerçekten şu an bizi sarıyor. Ee, şu anki videomuzda neler yapacağımızı hemen anlatayım. Ee, bugün Quarry'i inceleyeceğiz. Quarry oyunda on levellerin üzerinden on leveller ve üstünün girebildiği bir map. Ee, burayı inceleyeceğiz. Şunu da belirtmek isterim. Bu ikinci videomuz olacak. Üçüncü video için aklımda en iyi taktikler, yani şu ana kadar çözebildiğimiz taktikleri anlatacağım bir video olacak üçüncü video. O video için de yaklaşık bu videoya sizden altı yüz altı yüz elli izlenme istiyorum. altı yüz altı yüz elli izlenmeden sonra ben onu çekerim. Zaten o da hemen hemen yedi yüz izlenmelerde falan yüklenmiş olur, e, kanala. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen videoda başlamadan önce şunu belirteyim. Lütfen videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi haydi beyler Quarry'e başlamaya, başla, girmeye başlayalım. E, odayı kuruyorum arkadaşlar. Siz de katılın. Bazıları çok demiş hani bu ekranda çok bekliyorsun filan. Ee, hani ilk denememizde, ilk oyuna girdiğimizde filan çok bekliyoruz ama e, bence şu an o kadar fazla beklemiyoruz. Ben yine videodayım diye büyük ihtimalle internetim kaynaklı veyahut e, videoda telefonun daha fazla işlemciye yüklenmesinden dolayı bu işler gecikebilir ama gerçekten video dışındayken e, bunun yarısı kadar bekliyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Neyse, şu anda da aslında çok fazla beklemedik. Ne yapacağız bugün sizlerle? Quarry'i inceleyeceğiz değil mi? Quarry'de ne var arkadaşlar? Quarry'de önemli madenler var. Demir madeni ve steel madeni, yani diğer oyunlarda da bileceğiniz gibi high quality metal, yani H Q dediğimiz maden buradan çıkıyor. Yanında ekstra olarak sülfür ve uranyum madenleri bu haritada yer alıyor. Biz bunların nerede olduğunu falan size göstereceğiz. Aynı şekilde birlikte zaten vakit geçireceğiz, oynayacağız. Bu map'te olan kertenkeleleri inceleyeceğiz. Kertenkeleler gerçekten büyük bir sorun. Bunları inceleyeceğiz. Bakın şurada demir madenini gördük mesela. Demir madenini alalım hemen. Ee, şu şunları da hemen yapalım. Buraya gelirken ne tarz hazırlıklarınızı yapmanız gerektiğini hemen şöyle anlatayım. Bakın. Ee, yanınıza bol bol uzaktan vuran şeyler alabilirsiniz. Ben şöyle tüf aldım. Bu tüf şey yani böyle yanlış anlaşılma olmasın ama tüf tüf silah var ya, oradan geliyor. Öyle bir silah. Ee, ne yaptım? Yanıma kazmamı aldım, mızraklarımı aldım, ok malzemesi aldım, yay malzemesi aldım. Bunlarla birlikte buradaki kertenkelelerle uğraşacağız. Kertenkeleler gerçekten zor. Hani o bir önceki map'teki ayılar, ayıların elini ayağını öpersin öyle söyleyeyim sana. Peşini bırakmıyorlar. Peşine takıldıktan sonra map'ten çıkana kadar peşindeler arkadaş. Peşinizdeler. Ne yapacağız? Hemen bakın hemen e, çok büyük ihtimalle hep bu sağ tarafta doğuyoruz. Büyük ihtimalle spawn noktası bu haritada bu sağ taraf.
Alt kısımdan ilerleyeceğiz. Bakın alt kısım bizim için önemli. Çünkü neden? Farm'a başlıyoruz. Farm için alt kısımdan gideceğiz. Ne yapacağız? Bu yoldan giderken bu chestler açacağız. Bu bu haritaya özel komponentler var. Örnek veriyorum, şu mailbox çıktı. Benim şu an ihtiyacım olmadığı için almıyorum. Bu mailbox da şu elimde gördüğünüz şu büyük e, balyoz gibi olan şeyden yapıyorsunuz ve bu zombilere tek atıyor. Bu gerçekten sizi X P farmı için, item farmı için, component farmı için bu sizin en ideal silahlarınızdan biri. Maliyet olarak ucuz, e, hasar olarak çok yüksek gerçekten. Ne yapacağız? Haritanın alt kısmından gidiyoruz dedik. Bakın haritanın alt kısmında şu altlarda şu an gittiğim yönde şöyle karşıda da görebileceğiniz gibi devrilmiş bir maden arabası var. Bu maden arabasının burada iki tane zombi bizi karşılıyor. Bu zombilerde pek sıkıntı yok. Bu zombileri hemen tüf tüfümüzle bir deneyelim bakalım. Çat. Nereye gidecek? Aa, tutturamadık tüf tüfü. Tutturduk bir tane. Bu zehir atıyor mu? Zehir atıyordu sanki bu. Bu arada ilk defa deniyorum bu silahı. Neyse. Bu silah çökmüş. Ben bunu sileceğim. Bu tüf tüf silahı hiç işimize yarayacak bir şey değil. Onu anladık. Hemen ne yapalım? Şöyle güzel anılar canlansın diye şu mızraklarımızı koyalım slota. Şunu böyle atma şeyine getirelim. Ayarına getirelim. Şöyle mızraklarla bir atalım şu zombiye. Neredeydi bu zombi? Hah, geliyor. Hoppa. Arkadaşım da ok atıyor ona. Ben bu arada şu an seyir zevki olması açısıyla bunları uzaktan atıyorum. Normal şartlarda elime balyoz alır dalarım yani. Hop. Çat. Aldık. Hemen ne yapıyoruz? Burada bizi iki tane chest karşılıyor. İki zombinin ardından iki tane chest. Bakın bu chestlerde e, hemen hemen çok çok yüksek ihtimallerle şu çivili sopa çıkar. Bu çivili sopa gerçekten çok sağlam bir sopa. Hani oyunda en üst seviyenin bir iki altında olan set var. Siyah dediğimiz bir set. Ona bile iki üç vuruyor yani. Çok değişik bir şekilde gerçekten çok güçlü. Gereğinden fazla güçlü gibi geliyor bana. Şurada bir tane daha chest var. Onu da açalım hemen. Hop, buradan da şey çıktı. Ee, buradayken şunu hatırlatayım. Bakın şu solda gördüğünüz şu an benim almadığım çöp torbaları var. Bu çöp torbalarını kesinlikle ve kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu çöp torbalarından e, şu anda yapabileceğimiz maksimum sağlamlıkta olan, yani bizi en iyi koruyacak olan setler yapılabiliyor. Evet arkadaşlar, şurada bir tane daha madenimiz var. Bunu da size göstereyim. Lead ore. Bu lead ore'la steel plate yapılabiliyor. Steel plate ile de birçok üst düzey malzemelerin craft'ında kullanıyoruz. Hemen bakın haritanın neresine geldim. Şöyle bir yol var zigzaglı bir şekilde. Bu yolu takip ediyoruz. Bu yolun takip ederken karşımıza kertenkeleler çıkmaya başlayacak. Bu kertenkeleleri ne yapacağız? Ee, hemen bakın şu yanımda getirdiğim şeyi kullanacağız. Bunu kullandığımda kertenkelelerin üzerimize bıraktığı zehri iptal ediyoruz. Bunu kullanacağız.
Hemen şöyle çıkalım. İlk kertenkelemiz neredeymiş bir görelim. Onu böyle bir oklamaya başlayalım. Kertenkeleyi de şöyle öldürebilirsiniz. Taktik veriyorum. iki üç kişiyseniz eğer bir kişi peşine takacak, diğerleri oklayacak onu. Bakın şurada da sülfür var. Sülfürü de alalım. Bu sülfürler falan önemli. Sonuçta niye? Ee, oyunda ileride patlama geleceği kesin. Çünkü biz bir eşya bulduk. Patlayıcı yapımında kullanılır diyor. Bu patlayıcılar için de mutlaka bizden sülfür isteyecektir. Her böyle bu tarz oyunlar için istiyor. Bundan da isteyecektir herhalde. Şöyle bir konum alalım. Hiç kertenkele görmüyorum. Sen görüyor musun? Gördüm. Bir tane gördüm. Şu evin içinde bir tane var. Şöyle yandan vurup geleceğim hemen. Tamam. Vurdum bir tane. Vurdum bir tane. Gelecek o şimdi bize. Gelmedi mi? Neredesin? Aa bak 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 bak. Ne burada çatı var. Çatıya gelebilirler mi sence? dört vuruyor şu an. yedi vuruyor. Bak şurada radyasyon vurmayacak sanırım. Yok yok vuruyormuş. Vuruyormuş tamam. Eğimdim. Keşke yanımda radyasyon hapı getirseydim. Radyasyon yediğinizde belli bir yerden sonra canınız gidiyor. Mesela benim şu an gidiyor sanırım. on beşin üzerinde falan gider. Geliyor. Geliyor arkanda. Oklayalım birazcık. Yarım kırmızı girene kadar birazdan balyozları çekip dalarız. Oo, tek attı. Evet arkadaşlar, şimdi ben gittim geri geldim. Ee, öldük. Mecburen tekrardan geldik. Üstümü bir tık daha sağlam setlerden giydim. Bakalım şimdi ne yapacağız. Gece oldu bu arada. Görebiliyor musunuz hiç? Bak şu tepede var bir tane. İkisi de orada. Okluyorum böyle. Geliyor. Geliyor. Kaç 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 kaç. İkisi de benim, benim peşimde galiba. Siz oklayın. Daldık mı? Konuşsanız ya, niye konuşmuyorsunuz? Hop, zehir de içelim. Zehri mahvolsun. Bunlardan ne çıktığını da hemen size göstereyim. Hayvan derisi falan çıkıyor. Çöp ya. Ee, şu an kaldı mı? Zombi içeride.
Dışarıdan bir tane var. Onu da hallederim. Gireyim ben sonra. Ölmesen de. Koştur sen. Koştur. Bana geldi. Sen bende şimdi. Vur ona. Vur ona. Vur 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 vur. Sana döndü. Tamam. Öldü. İnşallah yenilenmezler. Bir tane daha var. Kaçıyorum. Bir tane daha var. Kaç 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 kaç. Vurman lazım onu. Oklaman lazım. Şu, sırf şu loot'u göstermek istiyorum. Hani o yüzden girmeyeceğim. Ölümüne girdim ben şu an. Sıkıntı yok. Böyle videoyu durdurur başka yerde tekrardan başlatırız. Ölümüne girdim. Bakalım buradan önemli bir şey çıkıyor mu? Mermi kovanı çıktı. Ekran mahvoldu. Göremiyorum önümü artık. Bant çıktı üç tane. Antibiyotik çık, antibiyotik diyorum. Radyasyon hapı çıktı. Kaçabilirse bu arada kurtulurum. Kaçarsam kurtulurum. Hop, kaçtım. Gel. Çık, kaç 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 kaç, siz de kaçın. Evet şimdi arkadaşlar öldük filan, bildiğiniz terledim yani o videoyu çekerken. Lan arkamdan zombi gelmiş. <laughs> Ulan bir giriş yaptırmadınız. Ee, şimdi burada size şeyi göstereceğim. Bakın bu elimde gösterdiğim dediğim şey var ya, normal zombilere tek atıyor. Bu map'in değil de diğer map'in zombilerine tek atıyor. Ee, buradan onun yapım malzemesi çıkıyor. Bakın haritada gördüğünüz gibi alt şehirdeyiz. Alt şehirden bunun yapım malzemesi çıkıyor. Hemen nereden bulacağınızı da göstereyim size. Ee, şehre girdiğinizde bakın böyle evlerin önünde posta kutuları var. Bu posta kutularına gidiyorsunuz. Bunları açtığınızda buradan bunun yapım malzemesi çıkıyor ve sadece bu şehirden çıkıyor diyebilirim. Başka yerlerde çok nadiren çıkar. Şimdi biz bu şehirden gidiyoruz başka yere. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ikinci, yani oyunun en büyük şehrine geldik. Bu şehirde radyasyon vurur. Radyasyon vurduğunu unutmayın. Yanınıza yani ona göre bir şeyler almak isteyebilirsiniz. Ee, bu şehrin özelliği ne? Hemen size onu aktaracağım. Bakın bu şehirde gittiğim yönde sol tarafta üç tane hangar gözüküyor. Hemen gidelim oraya. Şurada radyasyon vurmuyor sanırım. Hani kenar kıyılarında pek radyasyon vurmuyor ama merkeze gittikçe bu radyasyon artıyor. Bakın bu geldiğim tarafta şuradan gidiyoruz. Şunları indirelim. Şuradaki chestlerin bazıları bug'da oluyor. Bunları açamıyoruz. Bakın mesela bu bug'da. Bakın şu an şu gördüğümüz yerde şey çıkıyor. Hemen ne çıktığını da göstereceğim size. Açayım, eğer çıkarsa direkt öyle söyleyeyim. Sadece burada çıkıyor bir de. Böyle bir olay var.
Tamam, bunlar bu map'te bug'da. Ee, hemen size ne çıktığını göstereceğim. Bakın şurada büyük fırın yapmaya yarayan şu Combustion Chatter var ya. Bir saniye okuyamadım. Ee, Combustion Chamber. Bu sadece buradaki hangarlardan birinde çıkıyor. Bu üç hangardan birinde çıkıyor. Bilginiz olsun. Yani buraya gelmek zorundasınız bir yandan da. Şimdi ne yapıyoruz? Bu haritadan artık yani videonun sonuna doğru ilerleyeceğimiz için bu haritanın en can alıcı noktasına geliyoruz. Hop şunları indirelim. Dikkat et, köpek geliyor. Bu köpekler tek yiyor fakat tek atıyor. Hani üstündeki setiniz umurunda değil. Onu söyleyeyim size. Yani hasar yememenizi size tavsiye ederim. Bakın bu map'te şu ortada gördüğünüz sulu bir alan var. Tam map'in ortalarında bir yer. Oraya gitmenizi şu an kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü o benim birkaç kez öldüğüm o kertenkeleler var ya, o lanet olası hayvanlar. O hayvanlardan orada sürüsüyle var. Yani sürüsüyle var ve gitmek de zorundayız aslında. Oraya gittiğimizde ben yine video kaydı alacağım. Çünkü oradan kalın bir tel çıkıyor. Bu tel de oyunun e, şu an bildiğim kadarıyla en yüksek seviyeli setini yapmada yarıyor. O tele, teli almak için mecburen gideceğiz. Şimdi boss'a geliyoruz. Bakın boss, şu haritanın çıkıntısı var. Gördünüz mü? Böyle bir ufak çıkıntısı var. O çıkıntının orada e, içeride yer alıyor ve size saldıramıyor. Önünde bir kapı var. Yakın mesafeli silahlarla saldırırsanız geçmiş olsun. Ama uzak mesafeli silahlara saldırmanız gerekiyor ve benim şu an yanımda uzak mesafeli silahım yok. Arkadaşım kesecek. O geri çıkar, ben loot'u gösteririm. Çünkü en efsane loot'lar oradan çıkıyor. Şimdi e, hazır mısın şey? Tamam, gir sen önden. Boss'u kes, haber ver. Sen önden haber, boss'u kes, haber ver, ben geleyim. Boss'a uzaktan ok atıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Arbalet bunun için en iyisi ya da pistol falan getirebilirsiniz. Pistol e, çok şeyli bir şey değil. Bakın boss şurada. Gördünüz mü? Boss ölüyor. Gelemiyor bize. Öldü sanırım boss. Hemen gidip kutusunu açalım. Boss'un içinden bir şey çıkmıyor. Biz yine de gösterelim. Yani çürümüş meyve çıktı. Asıl item buradan çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Bakın katana ucu çıktı. Katana yapım malzemesi. dokuz milimetre için mermi çıktı. Ee, aynı zamanda bakalım boş kovan mermisi falan çıktı. Bir de normal silahları taktığımız mermi. Yani bu eski tarz silahlar var. Onlara takılan mermiler çıktı. Yani oyunun şu an en iyi lootu burada. Bu zombiyi kesip alıyorsunuz. Yani buradan nasıl bir yol izleyeceksiniz biliyor musunuz? Radyasyon hapı lazım size. En az iki tane radyasyon hapı olması gerekiyor. Bakın ben şu an net öldüm bu arada. Net öldüm. Radyasyon hapı olsaydı iki tane radyasyon hapı çakacaktım. Hop radyasyon bitecekti. Radyasyon haplarını bu yüzden almanızı tavsiye ederim. Ben ilk başta ne işe yaradığını bilmediğim için almıyordum. Çoğundan çok pişman oldum ama bakın öleceğim. Öldüğünüzde neler olduğunu size şöyle göstereyim. Hop öldüm. Bakın üstümdeki bütün malzemeler gitmiyor. Belirli sayıda malzemeler gidiyor ve enerjiniz de ölünce gidiyor. Bunu size söyleyeyim. Bazen ama mesela bu map'teyken üstünde çok değerli eşyalar olmaz. Yoksa ben gidip ölmeyi tercih ediyorum. Öldüğünüzde şunu da söyleyeyim. Üstünüzdeki eşyaların dayanıklılıkları azalıyor. Yüzde kaç diyor? Yüzde yirmi otuz civarlarında bir azalmaya maruz kalıyorlar.
Evet, videomuzdan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Part üç geldiğinde oyundaki en önemli taktikleri size göstereceğim. Hani beş tane şey harcamaktansa belki bir tane, belki hiçbir şey harcamayarak elde edeceğiniz güzel malzemeleri göstereceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sıradaki video altı yüz altı yüz elli izlenmede gelir.